Medrese usulünde bizimkiler topluluk faaliyetiyle uğraşmazdı. Şahsi tekamül ön plandaydı. Bu bence mühim bir şey. Bugün şahsi tekamül ne kadar ön planda, ne kadar dikkate alınıyor? Neredeyse hiç. Sınıfta şu bakımdan hiç diyorum. Tabii ki şahsi tekamül, insan imtihana tek başına girer, tek başına bir yere kazanır vesaire falan. Ama eskinin müstakil ilerleyiş anlayışıyla şimdinin müstakil ilerleyiş anlayışı aynı değil.
Yani eskiden örnek veriyorum bir talebe faraza e, medreseyi veya e, okulunu beş yılda da bitirebilir, yedi yılda da bitirebilirdi.
Evet, daha erken de bitirir.
Daha erken de bitirebilirdi çapına göre.
Evet. Şimdi orada ders geçme, kitap geçme var. Kitabı geçiyorsun orada. Ve zamanımızda şöyle bir anlayış. Bir Türkçe kitabı hazırlanmış. Bir matematik, bir fen, misal altıncı sınıf. Bu kitapların hepsi bir yılda bitirilecek. Ama bir adam
İster çok çaplı ol, ister çapsız ol, fark etmiyor değil mi?
işte burada öyle bir problem var. Bir adam çıkıp dese ki ya hocam bunlar kolay geliyor bana, ben bunları altı ayda bitiririm. altı ayda ben bunları hatmederim. Yok kardeşim, sen bunları bir yılda bitireceksin demek mecburiyetinde bu sistem. Hmm. Ama eskiden nasıl olurdu? Talebeni alırdın karşısına, hocasın, dersini verirsin. Çocuk çalışır gelir, senin karşında bir imtihana girer. Eğer kitabı, kitabın hakkını veriyorsa eğer, sen o kitaptan geçirirsin onu. Yeni bir kitaba başlatırsın. Sonradan gelmiş bir talebe önceden gel- gelenleri geçip devam edip gidebilir. Hmm. Şimdi kişinin kendi hızına göre. Ya bu aslında güzel bir şey bir bakıma. Ya tabii bu nasıl uygulanabilir? Nasıl hayata geçirilebilir?
Batı'da da böyle mi? Böyle şeyler var mı?
Batı
Örnek veriyorum yani lisede olmasa bile üniversite düzeyinde hani Oktay Sinanoğlu heh, gibi.
atlamalar var doğru. Ama çok mümtaz şeyler için geçerli.
Kişi hmm,
Yani öyle müstakil şeyler yapılmıyor. Belki de çok istidatlı adamlar için böyle hususi bir şey yapıldığını biliyorum ben.
hmm,
Ama külli olarak böyle bir sistem var mı? E, o işte çok istidadın varsa olabiliyor.
evet.
Aksi takdirde olmuyor. Yani bizde nasıl olur bilmiyorum da şimdi şu sualin cevabını vermek. Düşünsene, adamda hiçbir istidat yok. Çat pat anlıyor. Çok alt seviyeden zorluya zorluya ilerliyor. Ya bu adam çok istidatlı birinin önünde bütün tahsil hayatını tamamlıyor. Ya bu adam şimdi sırf bir yıl önce doğdu diye bütün tahsil hayatı boyunca alttaki o istidatlı cevherin hep bir adım önünde olmak mecburiyetinde mi? Bu yıl geçiyor mesela, o sekize geçiyor, bu yediye. O dokuza geçiyor, bu sekize geçiyor.
Evet.
Ya bunun o istidatla bunu çoktan geçip gidip hayata erken atılması lazım. Şimdi böyle şeylerimiz var. Eskiden bunlar yoktu. Bunlar yapılırdı yani istidatlı adam. Mesela yirmi bir yirmi iki yaşında Ahmet Cevdet Paşa saraya kadar çıkmış. Bize demişler bir adam gönderin. İşte çeşitli meseleler var, onları tahlil edeceğiz falan.
Bir adam tamam gönderelim size demişler. Gelmişler bir bakmışlar daha tüy bitmemiş bir yetim gibi Ahmet Cevdet Paşa. Ya bir allame bir alim istedik bize bunu mu gönderdiler deyip bir şey yapmışlar, tenkit etmişler. Sonra bakmışlar ki işin aslı hiç öyle değil. Yani şimdi bir de böyle çaplı adam da yetişiyor o sistemde.
Evet. Evet.
Şimdi bu sistemde insanları yetiştiriyorsun. Ha diyeceksin ki bizim de şöyle adamlarımız var, böyle adamlarımız var. Ama bilmiyorum ya. O zamanın usulünde, anlayışında farklı başka şeyler var. Hmm. Geçenlerde birinci sınıfın bir karnesini gördüm. Ee, ilk mektep karnesini gördüm. İlk mektepte öyle dersler var ki bugünkünün en az iki katı ve de üst seviyeden dersler. Biz hep çocuklara zor gelir bu. Bunu çıkaralım. Bu mevzular matematiğin içinde çıkartılsın, sonraki yıllara verilsin falan. Yani seviyeyi çok düşürdük böyle yapa yapa.
Ben bir şey sormak isterim ya. Şimdi hani Mahmut abi bizim e, klasik e, anlayışımız bizim nezdimizde üstü örtülmüş bir zenginlik.
Evet.
Hatta bunu işte klasik düşünce okulu gibi e, bazı mektepler ortaya çıkartıp o cevherleri canlandırmak gayretinde. Şimdi buradan şuraya varacağım. Bu cevherler içerisinde bakıyorsun hakikaten en ilgisiz, alakasız, bugün en ilgisiz, en alakasız insanın bile duyduğu isimler var. Mesela İbn Sina diyelim.
Hı hı.
Herkes onu duymuştur. Onun cevher olduğunu herkes bilir.
Evet.
İmam-ı Gazali diyelim. Herkes duymuştur, bilir. İyi kötü neyse yani. Ondan sonra İbn Rüşd, Farabi vesaire vesaire. Bunları herkes duymuş, bilmiştir. Şimdi bu adamlara bakıyorsun. Çok yönlü e, tıbbi hakimiyeti var. Yani mesela İbn Sina tam bir tıp hekimi. Ondan sonra e, mesela bugün tıpta bir kişi ancak bir sahada ihtisas yapabiliyor. En fazla çift anadal yapabiliyor. Orada derinleşiyor, derinleşiyor. <clears throat> Ama bütünün neresinde kalıyor?
Evet.
Böyle bir sorunla karşılaşıyoruz. Branşlaşmanın getirmiş olduğu bir e, dilenma olarak.
Evet.
E, fakat İbn Sina zamanına bakıyoruz. Tam bundan bin yıl önce <clears throat> orada zirvelere çıkıyor insan.
Evet.
Her şeye hakim, bütüncül bakabiliyor mevzuya. Onu geçtik. Adam bu sefer uzayda da hakim. Hani bugün bir hekim e, ihtisas yaptığı sahanın dışındaki bir mevzuda mütehassıs olamadığı gibi e, ancak kendi sahasında söz sahibi oluyor.
Evet.
E, ötesine karışamıyor.
Hı hı. Evet.
Ama İbn Sina'ya bakıyorsun. Adam astronomide de zirve.
Evet. Hez Hezarfen dedikleri cinsten.
Tabii. Ondan sonra ya Risale kitap yazıyor.
Hı hı.
Ondan sonra bakıyorsun musikide de görüşler belirtiyor.
Evet.
Risale yazıyor, kitap yazıyor. Düşün, kitap yazıyor yani.
Hı hı.
Müzik hakkında, musiki hakkında.
Evet.
Evet.
Matematik hakkında öyle. Felsefede hala aşılamıyor. Ancak İmam-ı Gazali geliyor da öyle aşılıyor falan yani. Veya İmam-ı Gazali diyelim. Adam ikinci Şafii. Yani İslam ilimlerinde zirve.
Hmm.
Mantık ilminde öyle. Ve diğer sahalarda da hakeza. Ee, sonra ne bileyim İbn Rüşd diyelim. Mantık ilminde, sonra tıp ilminde vesaire vesaire zirvelerde.
Hı hı.
Ama biz e, hele de son e, yüz yıla gelince, son yüz yılında son çeyreğine veya son elli yılına bakılınca kendi kendimizin güya bir şey yaptığımızı sanıyoruz. Az evvel kayıttan önce şey konuştuk yani işte Türk takımları falan hemen pohpohluyoruz, iyi olduğumuzu zannediyoruz.
Evet.
Büyük arenaya çıkınca ne olduğumuzu anlıyoruz falan. Onun gibi yani e, tarihimizdeki büyük sahnelerle kendimizi mukayese edince hiçbir şey olmadığımız o zaman anlaşılıyor.
Evet. Evet.
Yoksa onları saymazsam bugün örnek veriyorum.
Evet.
E, X üniversitesindeki felsefe bölümündeki X profesör kendisini filozof zanneder.
Evet.
Ama gerçekte filozof mu? Tabii ki değil. Yani çünkü o gerçek arenaya girince anlaşılıyor hiçbir şey olmadığı.
Katiyen.
Ama ona baksan küçük dağları yaratmış gibi orayı tenkit eder, burayı eleştirir, şuna şöyle söyler, buna böyle söyler. Ortaya bir şey koy dediğinde hiçbir şey de koyamaz bu arada.
Evet.
Neyse mesele o da değil. Mesele o tür zihniyetleri veya anlayışları bizde tab- tabiileştiren e, manzaranın görüntüsü. Yani bu manzaralar niye hep böyle oluyor?
Hı hı.
Şimdi hani bin yıl önce biz böyleyken şimdi nasıl böyle olmuşuz? Ee, senin dediğin şeyle de sanki irtibatlı gibi geldi bana.
Katiyen. Ya şimdi bir istidat meselesi var. Bir de sistem meselesi var.
Hı hı.
Kişide istidat olur. Doğru dürüst ortada bir sistem olmazsa o istidat tam manasıyla ortaya çıkmaz. Misal diyelim ki Bobby Fischer Amerika'da dünya şampiyonu oldu ama şimdi bu Türkiye'de olsaydı bu olabilir miydi?
Evet.
Oradan ne kadar destek gördü? Gerçi o çok şahsi gayretleriyle bir yere vardı ama misal Rus bir ekoldür.
Tabii.
Şimdi Ruslar üst üste dünya şampiyonlarını çıkarırken sadece istidatlı adam üzerinden gitmediler. Bir de sistem var ortada. Böyle de bakmak lazım. Şimdi bizim az evvel bahsettiğim büyükler tabii ki bizim hem istidatlı hem de sistemin adamlarıydı. E şimdi sistem, sistemin en büyük problemi ne biliyor musun Fahri? Sistemin en büyük problemi ahlak problemi. Biz ahlaklı bir adam yetiştiremiyoruz. İlim tamam. İnsanın kalbine, kafasına doldurursun. Bir de kalp meselesi var. O adamlar büyürken iki kanadıyla birden uçuyor.
Hmm.
Bir zeka, bir de kalp.
Evet.
İkisiyle beraber geliştiriyor kendini.
Hmm.
E biz de burada kalp, kalp ya esamesi okunmayan bir şey.
Hı.
Kalp bir acuze, kalbin ne olduğu belli değil. Bunun üzerinde kimse çalışmıyor. E kalbini beslemediğin zaman sadece aklını besliyorsun. Akıl dediğin nedir ki ya? İstediğin kadar doldur.
Yani ilim bize yetecek bir mürşit değil mi?
Katiyen. Yani ilim, il- <clears throat> şeyin uzun lafın kısası Mevlana'nın bir ifadesi var. Şeyin e, Yunus'un da Yunus'tan söyleyeyim. Gezdim Halep ile Şam'ı, eyledim ilmi talep, meğer ilim bir hiçmiş, illa edep, illa edep.
Ona bu lafı söyletecek şey ne?
Ya edep dediğimiz şey ahlak, kalp. Edep ilahi hududu muhafaza etmektir.
Hmm.
Şimdi bizde böyle bir şey olmazsa sen belli bir irtifaya erişemezsin.
Peki ben sana şunu soracağım. Batı ahlakla mı bu hale geldi, yükseldi?
Şimdi Batı zaten nereye geldi? Evvela onu konuşmak lazım.
Hı hı.
Evet.
Batı nereye geldi yani? Batı bir yere geldi, geldiği şeyin esiri oldu. Yani tamam teknik teknik tamam teknikte yükseliyorsun, bir yere varıyorsun falan da.
Hı hı.
Teknik seni nereye getirdi? Batı'daki fikirciler diyor ki ya biz teknik olarak hamle yapıyoruz, ilerliyoruz. İlerledikçe onun esiri oluyoruz.
Yani Batı haz dünyasını mı oluşturdu ve ona da esir mi oldu diyorsun?
E işte e, zaten mesele o. Ama bizde öyle bir şey olmamıştı işte.
Hmm.
Biz üstün adamlarımızı daha farklı insan davası üzerinden yürütmüştük, geliştirmiştik. Bugün bizim en büyük problemimiz sistemde ahlak problemi.
Hmm.
Kalbine nasıl hitap ediyoruz çocuğun? Var mı böyle bizim bir anlayışımız? Yok. Çünkü bunu yapacak bir kadromuz da yok. Bir hoca kadromuz da yok. Herkes kişinin kalbine hitap, kafasına hitap ediyor. Kalp bomboş gidiyor.